Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çembersel hareketin kavramlarına devam edeceğiz. İlk videoda kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Derse başlamadan önce videonun altındaki bağlantıyı tıklayarak momentumakademi.com sitesinden dersin PDF notlarını indirip benimle birlikte notlarınızı alabilirsiniz. Hepimize iyi dersler. Şimdi karşımızda ortalama ivme kavramı var. Ortalama ivme kavramı aslında bildiğimiz ivme kavramıdır. Birim zamandaki hız değişimidir ve dolayısıyla da birimi metre bölü saniye karedir. Çembersel hareket yapan cismin hız büyüklüğü değişmiyor olsa dahi, yani düzgün çembersel hareket yapıyor olsa bile cismin hızının yönü değiştiği için cismin hızı değişir deriz ve bu değişim zamana oranlandığında cismin ivmesini hesaplarız. O nedenle incelediğimiz iki nokta arasındaki hız değişimini vektörel hesaplayıp bunu zamana oranlamamız gerekiyor. Yani kullanacağımız denklemi şöyle ifade edebiliriz. Ortalama ivme eşit olmalı hızdaki değişim, ancak dikkat, vektörel değişim bölü zaman, inceleme zaman aralığı. Şimdi hemen bu kavramla ilgili bir örnek çözelim. Bir cisim 12 metre bölü saniye süratle şekildeki 6 metre yarıçaplı yörüngede düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre A noktasından B noktasına gelinceye kadar cismin ortalama ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur demiş soru. Burada arkadaşlar şimdi öncelikle ivmenin denklemini yazıyorum. A eşittir delta V bölü delta T. Yani çözümde bir de nelerin lazım olduğunu buradan göreceğiz. Öncelikle gidip delta V'yi hesaplamalıyım. Delta V her zaman olduğu gibi V son eksi V ilk olarak açılır. Ancak tekrar ediyorum, kesinlikle bu işlemi vektörel yapmalıyım. Eğer zaten vektörel yapmazsak 12 eksi 12 0 sonucunu buluruz. Bu ciddi bir hatadır. Şimdi arkadaşlar son hız vektöründen gidip çizelim. Şu yönde olduğunu görüyorum. İlk hız vektörünü ters çevirip çıkarırsak büyüklükleri 12 ve 12. Ve şuradan bir yardımcı doğru çiziyorum. Bakın şurası 90 derece. Şurası 30 derece. Burası 30. Burası 90 olduğundan demek ki şu açıyı 60 derece buldum. O zaman işte şu açı 60 derece. Kenarlar da birbirine eşit büyüklükte olduğundan delta V vektörünün büyüklüğü de 12 çıkmıştır. O zaman delta V yerine 12 metre bölü saniyeyi yerleştirdim. Bölü. Zaman aralığı lazım bize. Yani A'dan B'ye geliş süresi gerekiyor. Bu da periyodun 6'da 1'idir gördüğünüz gibi. Çünkü bir periyot 360 derecenin taranması için geçen süre ise bize 60 derecenin taranması için geçen süre gerekiyor burada. O zaman gidip çizgisel sürat, yarıçap ve pi sayısı da elimizde olduğundan çizgisel süratin denklemini kullanarak periyodu hesaplayabiliriz. V eşittir 2pi R bölü T yazdım.
Değerleri yerine yerleştiriyorum. 12 eşittir 2, pi sayısı yerine 3, yarıçap yerine de 6 koyduğumuzda buradan periyot 3 saniye bulunur. Ve az önceki konuşmamız gereği ve 360 derece 3 saniyede taranıyorsa 60 derece kaç saniyede taranır diye bir doğru orantı yapsam buradan taranma süresi ve 360 derecelik açı bulduğumuz değer gereği 3 saniyede taranıyorsa 60 derecenin taranması için ne kadar süre gerekir? Buna da delta t demiştik zaten. Delta t eşittir 1 bölü 2 saniye bulunur. Bunu da gidip yerine yazarsak cismin ortalama ivmesini 24 metre bölü saniye kare olarak çözeriz. Evet, yanıt 24. Şimdi de sıradaki kavram merkezcil ivme. Merkezcil ivme, merkezcil kuvvetin sonucunda doğan ivmedir. Merkezcil kuvvet birazdan göreceğimiz kavramdır. Bunun sonucu olan merkezcil ivmenin tanımını yapalım. Yönü daima merkeze yönelik olan ivmedir ve birimi metre bölü saniye karedir. Şimdi burada cismin eylemsizliği gereği sürekli doğrusal hareket etme isteği olduğundan merkeze yönelik bir kuvvet etkisinde cisim sürekli merkeze doğru ivmelenir. İşte bu merkeze doğru ivmelenir derken kullandığımız kavram merkezcil ivmedir. Ve yönü hiçbir istisna olmaksızın daima yörüngenin merkezini gösterir. Merkezcil ivmenin denklemlerini yazalım. Eğer açısal sürat kullanacaksak omega kare çarpı r ve eğer çizgisel sürat kullanacaksak v kare bölü r bağıntıları merkezcil ivmenin büyüklüğünü hesaplayabileceğimiz bağıntılardır. Şimdi bu kavramla ilgili bir örnek çözelim. Yarıçapları sırasıyla 3R, R ve 2R olan K, L ve M kasnakları O1 ve O2 merkezleri etrafında şekildeki gibi dönebilmektedir. Buna göre X, Y ve Z noktalarının merkezcil ivmelerinin büyüklük ilişkisi nedir demiş. Burada daha önce çözdüğümüz bir soruda kullandığımız açısal sürat bulma yaklaşımını tekrar kullanalım. Açısal süratin frekansla doğru orantılı olmasından ve frekansın da tur sayısıyla doğru orantılı olmasından yararlanarak açısal sürati en sonunda tur sayısıyla orantılamıştık. Yine aynı yaklaşımla burada K ve M'nin tur sayıları dolayısıyla açısal süratleri arasındaki ilişki yarıçaplarıyla ters orantılıdır. O nedenle K 2 omega açısal süratine sahip ise M 3 omega açısal süratine sahiptir. K ve L eş merkezli olduğundan onun da açısal sürati 2 omega olacaktır. Şimdi bunları bulduktan sonra merkezcil ivmeleri hesaplayabilmek için çizgisel sürat içeren denklemi mi yoksa açısal sürat içeren denklemi mi kullanmak gerek sorusuna da yanıt vermiş olduk. Açısal sürat içeren denklemi kullanacağız. A eşittir omega kare çarpı R denklemini bir hatırlayalım. O halde x'in merkezcil ivmesiyle başlıyorum. X'in açısal sürati 2 omega. Bunun karesini aldım. Çarpı yarıçapı 3R.
Toparlarsak 12 omega kare R yazdım. Şimdi gelelim Y'nin merkezcil ivmesini hesaplamaya. Y'nin de açısal sürati 2 omega olduğundan bunun karesini aldık. Parantez karesini çarpı Y'nin yarıçapı gördüğünüz gibi R ve buradan arkadaşlar 4 omega kare R değerini bulduk. Gelelim Z'ye. Z'nin merkezcil ivmesi açısal süratinin karesi çarpı yarıçapı yaklaşımıyla toparlarsak 18 omega kare R değerini hesaplarız. Ve buradan sıralama Z'nin merkezcil ivmesi gördüğünüz gibi en büyük, daha sonra X'in ve en küçük merkezcil ivmeye sahip olan da Y çıktı. AZ büyük, AX büyük, AY sıralamasına ulaşırız. Şimdi de son kavrama geçiyoruz ve çembersel hareket için aslında en önemli kavrama geçiyoruz. Öncelikle bir tanımını yapalım. Yönü daima merkeze yönelik olan kuvvettir. Dolayısıyla bunun doğuracağı ivme de merkezcil ivmedir. Yani yönü daima merkeze yönelik olan ivmedir. Merkezcil kuvvetin birimi adı üzerinde bir kuvvet olduğu için Newton'dur. Şimdi arkadaşlar bu kavramı daha iyi anlatabilmek için bir benzetme kullanmak istiyorum. Merkezcil kuvvet 11. sınıfta Newton'un hareket yasaları, diğer adıyla dinamik konusunda yaptığınız çalışmalarla özdeş bir çalışma gerektirir. Orada nasıl ki bir cisme etki eden kuvvetlerin vektörel toplamını net kuvvet olarak isimlendirip gidip denkleme yazıp M çarpı A'ya eşitleyerek çözüm yapıyorsanız burada da merkezcil kuvvete şöyle bir yaklaşım geliştirebilirsiniz. Merkezcil kuvvet yarıçap doğrultusundaki net kuvvettir. Yani cisme yarıçap doğrultusu üzerinde etki eden merkeze yönelik ve dışarı yönelik kuvvetlerin vektörel toplamını hesaplarsanız merkezcil kuvveti hesaplamış olursunuz. Merkezcil kuvvet şekil üzerinde gösterilmez asla. Çünkü dinamik konusunda da var olan kuvvetlerin bileşkesini tekrar ediyorum. Gidip denkleme yazdınız. Şekil üzerinde asla çizmediniz. Tersi yönde bir çizim yapmadınız. Dolayısıyla burada da yanlış bir yöntem geliştirmiş olmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar merkezcil kuvvet eşittir M çarpı A merkezcildir. İşte Newton'un temel yasası. Ve bu özel bir uygulama. Yarıçap doğrultusundaki yaklaşımı bunun. Merkezcil ivmenin denklemlerini açarak burada yerine yazarsak merkezcil kuvvetin denklemlerini de çıkarmış oluruz. Omega kare R yazdım. Ya da A merkezcil yerine V kare bölü R yazdım. Yani M omega kare R ya da M V kare bölü R merkezcil kuvvetin denklemleridir. Şimdi az önce bahsettiğim benzerliği burada bizzat göstermek istiyorum. 11. sınıf dinamikte bir soru çözerken örneğin bir cisme 2 kilogram kütleli bir cisme etki eden kuvvetler 10 Newton sola doğru ve 6 Newton sağa doğru olsun. Burada arkadaşlar çözümü şöyle yaptık.
Net kuvvet eşittir bu cismin kütlesi çarpı ivmesi. Ve net kuvvet nedir dediğimizde şekle döndük. Sola doğru 10 Newton, sağa doğru 6 Newton varsa net kuvvet 4 Newton'dur dedik ve geldik denkleme yazdık. Hatta açık yazayım. 10 eksi 6 eşittir 2 çarpı A dedik ve ivmeyi çözdük. İşte ivme 2 metre bölü saniye kare dedik. Soru bitti. Şimdi arkadaşlar tekrar ediyorum. Burada kalkıp sola 10 Newton var, sağa 6 Newton var. Dur ben bunları bir sıfırlayayım diye sağa doğru 4 Newton'luk bir gösterim kesinlikle hatalıdır. Ya da sola 10 Newton var, sağa doğru 6 Newton var. O zaman net kuvvet sola doğru 4 Newton'dur diye bir gösterim de kesinlikle hatalıdır. Dolayısıyla biz böyle şeyler zaten yapmadık dinamikte. Ve yapmadıysak bugün de yapmamalıyız. Çembersel harekette merkezcil kuvvet araştırırken de yapmamalıyız. Şimdi gelin ne yapacağımızı konuşalım tekrar. Bir benzerlik kurması açısından alttaki şekli inceleyelim. O merkezli yörünge çevresinde bir ipin ucuna ve ortasına bağlanmış şekilde düzgün çembersel hareket yapan bu cisimleri inceleyelim. Şimdi içerideki cismin kütlesi M1, dışarıdakinin kütlesi M2 olsun. İşte ucuna ve ortasına dediğim için şuralar eşit uzunlukta olsun. Şimdilik bir şey fark etmeyecek. Şimdi bakış açımız şu arkadaşlar. Bu cismi seçtiniz diyelim ve sadece onu görmeye çalışın. Bu cisme etki eden kaç tane kuvvet vardır? Yarıçap doğrultusu üzerinde. 1. İçeri doğru yönelmiş, örneğin adı T1 olsun bir ip gerilmesi. 2. Dışarı doğru yönelmiş T2 ip gerilmesi. Bakın tıpkı yukarıdaki gibi. Benzerliği unutmayalım. Peki bu cisme etki eden net kuvvet nasıl anlatılır o halde? İçeri yönelmiş kuvvetler eksi dışarı yönelmiş kuvvetler yazdığınız anda siz merkezcil kuvveti yazmışsınızdır. Dolayısıyla devamına M omega kare çarpı R diyebilirsiniz. Tabii şu M1 olacak. Şimdi de gelin dıştaki cisimle çalışalım. Sadece ona bakarak şu soruyu soruyorum. Yarıçap doğrultusunda kaç tane kuvvet var? Cevap 1. Ve içeri yönelmiş sadece T2'yi görüyorum. İşte o zaman gidip T2 eşittir dediğim anda merkezcil kuvveti yani net kuvveti ifade etmiş oldum. Eşittir M çarpı A yazacağım şimdi de. M2 çarpı merkezcil ivmeyi de yine omega kare R formuyla açalım. Çarpı toplam yarıçapa dikkat edin 2R olduğundan bunu da bu şekilde yazabiliriz. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Hiçbir zaman şekil üzerinde merkezcil kuvvet gösterilmez. Ne içeri doğru çizilerek gösterilir ne de dışarı doğru çizilerek gösterilir. Merkezcil kuvvet var olan somut gerçek kuvvetlerin ve yarıçap doğrultusu üzerindeki kuvvetlerin bileşkesidir. Bulduktan sonra onları M çarpı A'ya eşitlersiniz.
Evet, şimdi konuştuklarımızı bir de örneklendirelim. Kütleleri sırasıyla M ve 2M olan bir ipin ortasına ve ucuna bağlı iki cisim yatay düzlemde O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre şekilde belirtilen T1 ve T2 ip gerilmeleri oranı kaçtır? Az önce incelediğimiz şeklin aynısı aslında. Öncelikle M kütleli cisimle çalışıyoruz diye onu seçtim. Geldik, o soruyu soruyorum. Bu cisme yarıçap doğrultusunda etki eden kaç tane kuvvet var? 1. İçeri doğru T1. 2. Dışarı doğru T2. Şimdi dikkat arkadaşlar, bu cisme etki eden toplamda 4 tane kuvvet var. Örneğin bir masa üzerinde sürtünmenin ihmal edildiği bir sistemde dönüş hareketi yapıyorsa şu an ekrandan içeri doğru ağırlık, ekrandan dışarı doğru da zeminin tepkisi vardır. Ancak tekrar ediyorum, biz merkezcil kuvvet araştırmasında özellikle bir sınırlandırma yapacağız. Yarıçap doğrultusu üzerindeki net kuvveti araştırıyoruz. Ve şu an bu cisme etki eden net kuvvet T1 eksi T2 kadardır. Ha, aklınıza şu gelebilir. Neden T2 eksi T1 değil? Çünkü istisnası olmaksızın çembersel hareket yapan bir cisim kesinlikle merkeze doğru ivmelenir. Ve ivmenin yönünü bildiğim için net kuvvetin yönü acaba ne tarafıdır demek durumunda değilim. Net kuvvetin yönü her zaman merkezedir. Ve bu da ne getirir? Net kuvvet yani merkezcil kuvvet yazılırken içeri yönelmiş kuvvetler toplamı eksi dışarı yönelmiş kuvvetler toplamı şeklinde yazılır. Yazıyorum. T1 eksi T2 eşittir M omega kare çarpı R. Şimdi bir ipin ucuna ve ortasına dediği için şurayı R, şurayı da R alalım. Neden açısal süratle çalıştık? Çünkü bir ipe bağlı şekilde bunlar çembersel hareket yapıyorlarsa aldıkları yollar dolayısıyla çizgisel süratleri farklıdır. Ancak taradıkları açı dolayısıyla açısal süratleri de aynıdır. O yüzden açısal süratli olarak açtım merkezcil ivmeyi. Şimdi de ikinci cismi seçelim. İkinci cisme sadece ona bakarsanız yarıçap doğrultusu üzerinde etki eden kaç tane kuvvet var? Cevap 1. O da T2 ve içeri doğru. O zaman onun net kuvveti yani merkezcil kuvveti T2'den ibarettir diyerek 2M çarpı omega kare çarpı 2R yazdım. Evet arkadaşlar, bir çembersel hareket sorusu çözerken en önemli hamle bu iki denklemi yazabilmektir. Evet, şimdi artık ortak çözebiliriz. T2 4M omega kare R'ymiş. İsterseniz şöyle bir toparlayalım onu. Ve T2 gördüğüm yere 4M omega kare R yazarsam ve karşıya atarsam gördüğünüz gibi T1'i de 5M omega kare R diye bulurum. Soru benden oran istemiş. O zaman yazalım. T1 bölü T2 gördüğünüz gibi M omega kare R'ler sadeleştikten sonra geriye 5 bölü 4 kalacaktır.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Şimdi lütfen merkezcil kuvvet hakkında söylediklerimi gerekiyorsa tekrar edin ve iyi öğrenin. Soruya nasıl yaklaşacağınızı net olarak bilin, aklınıza başka hiçbir şey gelmesin. Şimdi ilerleyen videolarda da çembersel harekete dair uygulamaları işleyeceğiz. Ne kadar soru tipi varsa hepsini taramaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın, herkese iyi çalışmalar.